Selamünaleyküm arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu modellerin ve farklı modellerin yapılışları e, kanallarımızdan bakarak sizler de yapabilirsiniz. Burada kısa bir e, bölümünde de tekrar sizlerle yaprak çalışmasını yapalım inşallah. Dağ modelinin yapımı kanalımızda mevcut. Burada yeşil olan ipimizi aldım. İpimi sabitliyorum. Diğer yaprağımızı da sabitleyerek burada içerisine uzatmış olduğumuz ipimize iki kirpik yapıyoruz. Baştakine ipimizi uzatıp bir ve hemen yanındakine batıp sayımızı üçe çıkartıp daha sonra eksilterek yaprağımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Birinci yaprağımızı yaptık ve yanına aynı şekilde bir yaprak daha yapıyoruz. Aynı uzatmış olduğumuz ipimize yan tarafına iki kirpik daha yaptık. Baştaki kirpiğimize geri dönerek ikisinin üzerine aynı yere iki kere battığımızda başta ve sonda artırma oluyor arkadaşlar. Sayımız üçe çıkıyor. Bu yaprak çalışmamızı birçok yemeni kenarlarında, yazma, mevlüt örtülerinde, havlu ve birçok yerde kullanabilirsiniz. üç olan sayımızı başına ip uzatıyoruz. Ve yanındaki zürafalarımıza batarak burada eksiltiyoruz arkadaşlar.
İkinci yaprağımızı tamamladık. Birçok modelde bunu uygulayabilirsiniz. Daha büyütmek istiyorsak her iki tarafından artırarak tamamlayabiliriz. Üzerine ben burada küçük çiçekler çalıştım. Buradaki e, motifli olan havlu kenarımız. Dağ modellerini yaparak arasında da bu çiçekleri uyguladım. Dağ modelinin yapımı ve yine diğer çiçeğimizin detaylı yapımı kanalımızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah sizler de videolarımızdan beğenerek e, paylaşırsınız ve abone olarak zil butonuna basarak da aktif hale getirirseniz paylaşımlarımızın hepsinden haberdar olursunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Değerli yorumlarınız için çok teşekkürler. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.